Şehidimizin oğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Bak çocuklarım şöyle.
Siz şehidimizin
Gel kızım.
Hadi annenin
oğlusunuz.
Annem
Maşallah.
Şu
Ben büyük kızıyım. Şans gelmiş sana.
doksan üç yılında Mardin'de görev yaparken gazilik unvanını aldı. doksan yedide Hatay'da emekli olduktan sonra bölgede
doksan iki.
Biz kuzeniz.
korucu uzman olduğundan dolayı köy koruyuculuğu yaptı.
Kaç tane kuzenim var?
doksan dokuz yılında Zorkun Karanlıkdere mevkiinde şehit düştü.
Benim iki tane kuzenim var.
Allah mekanını cennet etsin.
Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz'e, ashabına, şehitlerimize ve bilhassa ziyaretine geldiğimiz abimizin ruhuna bağışlıyoruz. Sen kabul eyle, sen makbul eyle ya Rabbi.
Mekanı cennet olsun. Güle oyna, tamam mı?
Ne kadar da güzel bir şeymiş o ya.
Hadi gel bakalım. Batuhan mıydı?
Bu da senin Batuhan. Teşekkür ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim. Alın efendim.
Mekanı cennet olsun.